Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu çekmemin amacı bu iştirak programında adres 1 ve 3'te adres çakışmaları oluyor. Yani geçemeyen arkadaşlar oluyor. Ben de böyle kaç sefer uğraşmam. Toplam bir 10-15 saatlik uğraş yapmıştım. Birkaç gün denedim. Yani kolay ve basit bir yolunu buldum. Sizlerle paylaşmak istedim. Çoğu videoya baktım. Hani izlediğim hiç videonun yardımı olmadı. Sitelere baktım falan. Hani olmadı derken aynı şekilde dedikleri şekilde bazı adresleri farklı mı algılıyor anlamadım. Sadece basamak 1'de ve 3'te adres kısımlarına baktığınızda kutucuk sayılarının eşit olduğunu göreceksiniz. Basamak 1'de açık adres kısmını doldurduktan sonra aynısını basamak 3'te ilk kutucuğa kopyala yapıştır yapın. Yandaki e-mail adres kısmını da aynı şekilde tiki kaldırın. Oraya da aynı şekilde kopyalıyorsunuz. Basamak 1'de adres kısmında 3. kutucukta şehir istiyordu sanırım. Aynen. İl ve ilçe. Basamak 3'te 3'e aynı şekilde 3. sıraya kopyala yapıştır yapın. Basamak 1'de e-posta posta kodu diyor. Posta kodunu da aynı şekilde 3'e kopyala yapıştır yapın. Onayladığınız zaman %100 başarı şansı var. Ben yaptım. Böyle bir şey deneyim dedim. Hani sıralarına göre yapayım dedim. Sadece kopyala yapıştır yaptım, oldu. İnşallah size de yardım olur. Şimdiden yayıncı arkadaşlara kolay gelsin. Başarılar.